Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den selam. Elimizde bir telefon var. Ses var ama görüntü yok. Şöyle gördüğünüz gibi şarja takalım. Çok önemli bir video. Hemen sağlam bir telefonu şarj deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ses var ama görüntü yok. Tuşu kapatma dahi ses geliyor. Şu anda ses geliyor. Duyuyorsunuz. Tekrar takalım şarja. Evet, gerçekten bu çok önemli bir video. Evet, bu neden öyle oluyor? Eğer ki telefonunuz yere düşmediyse genelde çöküyor. Çöken bir telefon bu şekilde ses oluyor ama görüntü olmuyor. Evet, bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Home tuşu, power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyoruz. Şu an telefon açık ama görüntü yok. Eğer ki sim kartınız takılı olsa bile telefonda geliyor. Sadece ekranı göremiyorsunuz. Home tuşu, power tuşu ve ses artı tuşu aynı anda basıyoruz. Tekrar basıyoruz. Çünkü bazen hemen açılmayabiliyor. Bazen uğraştırabiliyor. Çünkü şöyle parmaklarda izleri görüyorsunuz. Çünkü bayağı bir bastırıyorum ama hala açılmıyor. Biraz bastırmanız gerekiyor. Yalnız bastırırken ekrana dikkat etmeniz gerekiyor. Home tuşu bastırırken ekrana zarar verebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Galaxy J7 Pro, yani Samsung J7 Pro. Şu anda ekran sağlam. Fakat çöktüğü için görüntü olmuyor. Bir de bazen ses de olmuyor. Ses neden olmuyor? Çünkü eğer ki telefonun sessizdeyse ses gelmeyebilir. Hani şarja taktığında dahil ses gelmeyebilir. Veya da sesi yükselttiğiniz zaman ses gelmeyebilir. Fotoğraf çekiyorsunuz ya, tuşlama yapınca ses gelmeyebilir. Sesi açıksa gelir. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Sadece hemen bir tuşlama yapalım.
Yıldız, kare, 0, yıldız, kare yaptığınız zaman ekran testi yapabiliyorsunuz. Titreşim, piksel yoğunluğu, mega cam yani arka cam, sensör, bu çok önemli. Sensör ekranı takarken dikkat etmeniz gerekiyor. Sensörün iki deliği oluyor. Onlar tıkandığı zaman sürekli bu şekilde yanar. Bilginiz olsun. Ya da kırılmaz cam takarken bu kısma geliyor. Geldiği zaman da zarar verebiliyor veya da bu şekilde açık kalabiliyor. Sensörü böyle sürekli yanıyorsa, üstünde kırılmaz cam da varsa kırılmaz camı kaldırın. Problem ortada kalkar. Touch dediğimiz test dokunmatik ya da ekran testi çok önemli. Eğer ki ekran bozuksa bu şekilde çıkmaz. Ekran bozuk olduğu zaman bak şöyle çizgi olur. Şu şekilde. Eğer ki böyle çizerken bu şekilde oluyorsa ekran bozuk olduğunu gösterir. Ama böyle yaptığınız zaman direkt kayıyorsa, arkada yeşil geliyorsa sıkıntı yok demektir. Bir de Subakey çok önemli. Geri tuşu, home tuşu, menü tuşu, power tuşu, ses kısma ve artı tuşu. Evet, gördüğünüz gibi ses var ama görüntü yok. Ekranın kırıkmış gibi bir görüntü veriyor. Bu şekilde kurtarabilirsiniz. Aklınıza takılan sorularınız varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.